Merhabalar. Örnek sorularla konumuzu iyice pekiştirelim. Kitabımızın 71. örneğini beraber çözelim. Şimdi dikkat ederseniz A ve A var. Bu iki A'yı birleştiriyorum. İki A'yı buradan birleştirebilirim. Fakat iki A'yı buradan birleştirdiğim zaman bu iki C birbirine birleştiremem. Çünkü çizgilerin birbirine değmemesi lazım. Bu çizgi bu şekilde değemez. Arkadan dolaştırmak istesem, bakın arkadan dolaştırıyorum. Bu sefer buradan geçemiyorum. Yolu ortadan kesti. O yüzden 2A'yı buradan birleştiremiyorum. A'yı arkadan dolaştırıyorum. Bakın şuradan 2A'yı birleştirdim. D'ler zaten kolay birleştirdim. Artık C'leri rahatlıkla birleştirebilirim. C'leri de birleştirdim. Geriye ne kaldı? B. B'leri de birleştirdim. Bakın D'leri, B'leri böyle birleştirebilirim. Fakat boşta noktalar kalıyor. Boşta nokta kalmaması lazım. O yüzden B'leri nasıl birleştiriyorum? Bakın şu şekilde şöyle birleştirebiliyorum. Şimdi bu bir çözüm yöntemi. Öğretmenim ben daha farklı çözdüm de diyebilirsiniz ki o da doğrudur. C ile B'yi şöyle farklı da birleştirebiliriz. Mesela C'yi ben şöyle gelirim. Şöyle şu şekilde yan. Şöyle de birleştirebilirim. Bu da doğrudur. B'yi de şu şekilde alttan da birleştirebiliriz. İki çözüm yöntemi de doğrudur. ABC bağlamada bir tek çözüm yolu yoktur. Birkaç farklı çözüm yöntemi olabilir. Bu örneğimiz bu şekilde. 72'ye bakalım şimdi. Şimdi bakın yine B var. İki tane B var. Bu B'yi bu şekilde birleştirirsem A burada hapis oldu. A'yı çıkartamam. Bu iki A'yı birleştiremem. Çizgiler birbirine değmek zorunda kalıyor. O yüzden bu yanlış. Ne yapacağız? Şu A'ları birleştirelim. B'leri de dışarıdan dolaşarak birleştirelim. Bakın birleştirdim. Şimdi gelelim C ve D'ye. D'leri, bu D'yi bu şekilde birleştiremem. Niye? Bu sefer C yarı yolda kalır. Çizgiye değmeyeceğine göre, nokta kalmadığına göre bu yanlış olur. O zaman nasıl yapacağız? C'leri dışarıdan bu şekilde dolaştırdım ve birleştirdim. D'yi de böyle birleştirdim. Diğer örneklerle devam edelim. Şimdi kitabımızın 77. ve 78. Sorularını beraber çözelim.
77 ile başlayalım. Şimdi 2A'yı birleştirmek istiyorum. Ama nasıl birleştireceğim? A'yı böyle birleştirebilirim. Birleştiririm birleştirmesini ama bu iki nokta boşta kalır. Ben bu iki nokta hiçbir şekilde birleştiremem. Bakın C var buradan. C buradan gelirse eğer, silgimizi açalım. C buradan gelirse kalır burada, gidemez. O yüzden A'yı buradan birleştiremiyorum. Yanlış oluyor. Ne yapacağız A'yı? Bu noktaları kullanarak A'yı bu şekilde birleştireceğim. Bu tamam. B'ye bakalım. 2B'yi birleştirelim. Ha bu arada illa ilk önce A'ları sonra B'leri birleştireceğiz diye bir kural yok. Yani ben A'dan başladım. Siz isterseniz E'yi birleştirin. Fark etmiyor. Şimdi B'leri birleştirelim. B'yi bu şekilde birleştirebilirim. Ama ne olur? Burada boş bir nokta kalır ve ben bunu kapatamam. Artı C'ye de ulaşın. Bakın C de buraya gelemez. Çaprazdan gelemiyorum. O yüzden B'yi düzgün bir şekilde birleştirmem lazım. B'yi de şu şekilde birleştiriyorum. B'leri de bağladım birbirine. C kaldı. Bakın C'leri de birbirine bağlıyorum. Dışarıdan. Evet. D kaldı. D'leri de bağlıyorum. Ve son olarak E. E'leri de birbirine bağladım. Bu şekilde sorumuzu çözmüş oluyoruz. 78'e bakalım. Şimdi yine A'larla başlamak istiyorum ben. A'ları birleştirelim. Böyle birleştirebilir miyim? Evet, bu da bir çözüm yöntemi. Böyle birleştirebiliriz. C'yi birbirine bağlayabiliriz şöyle. B'leri birbirine bağlayabiliriz bu şekilde. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Sonra şimdi D'leri böyle birleştirebilirim. Ama bu sefer bakın buradan E'leri birleştirmek istesem şöyle bir sürü boşluk kalıyor. Ama gel birleştirebilirim. Bakın E'leri de böyle de birleştirebiliyorum. E'leri böyle de birleştirebilirim. Bu da doğru bir çözüm yöntemi. Şu an bakın hiçbir nokta boşta kalmadı. Çapraz kullanmadım. Bu bir doğru çözüm yöntemi. Fakat şöyle de yapabilirim. Şunu da silelim. Şöyle de yapabilirim. Demiştik ya birden çok çözüm yöntemi var diye. D'leri böyle dışarıdan birbirine bağlayıp E'leri bu şekilde de bağlayabilirim. Bu da bir çözüm yöntemi. Bu da doğru. Bu şekilde harfleri ve görselleri birbirine bağlayabiliriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.